Yani gelsen olacak? Şu an bir şey fayda etmez ki. Bir milyar gelen yüzde yirmi beş ne olacak? Bir fayda sağlayacak mı sence? Hayır, daha çok bekliyoruz yani bunu. En az bu e, yapılan zamları bir daha geri almasını istiyoruz bunu. Yok, yeterli değil yani. Hiç kimseye yeterli değil yani. Şu an faturaları kimse ödeyemiyor yani. Hepsi e, boşa bırakmışlar yani. Bunun için e, ne yapmaları lazım? En az e, zamı geri almaları lazım. Başka bir şey yok yani. Bu gelen zamları geri alsın ki bir fayda sağlansın. yüzde yirmi beş ne yapacak yani? beş yüz milyonda gelen ne yapacak yani? Ne fayda sağlayacak? Ya zaten şu an kazanç yok, bir şey yok yani. Her şey yüzde yüz, üç yüz artmış yani. Aa, bugün mazota zam geldi, benzine zam geldi. Ne olacak? Bir daha elektrik faturası artacak. Ne anlayacaksan? Hiçbir şey. En azından yapılan zamı bir daha geri alsınlar. Başka bir şey istemiyoruz. Yapılan zamları geri çeksinler. Yoksa başka çıkar yol yok. Bitmiş esnaf yani.
İndirse çok güzel olur da ben hiçbir beklenti beklemiyorum. Yapmayacaklar. Zaten perişan ettiler bize. Elektrik faturamız gayet yüksek geliyor. O yüzden çoğu zaman ışıkları bile kapatıyoruz. Farkındaysanız ışıkların çoğunu da söndür, içinden sökmüşüm. İçeride sadece bir tane ampul yakıyorum yüksek geldiğinden dolayı. Benim ampulleri gösterebilirseniz hepsini söndürmüşüm. yüzde yirmi beş indirim yapsa çok iyi olur ama inanmıyorum. yüzde yüz yirmi dört zam yaptılar, yüzde yirmi beşini indirecek. Eski faturalarımızı gene geri istiyoruz. yüzde yirmi beş hiçbir şey ifade etmiyor. Etse de güzel olur ama gene de inanmıyorum. yüzde yüz yirmi dört bize zam yapılmış, ben ampulleri söndürmüşüm ya. Ödeyemiyorum faturayı. Şu anda üç tane faturam birikmiş. İki seferdir bana ihbarname geliyor kesilecek diye.
Şimdi esasında esnafa yüzde yirmi beşlik elektrik indirimi çok da bir şey değiştirmez yani. Yani bu bir göz boyamacadır. Zaten esnaf her türlü perişan olmuştur. Her yönüyle. Daha dün akşam petrola yine zam geldi. Yarın bizim eşyalara da zam gelecek. Bugün bu bir havlu elleri satıyorsa yarın söylemesi ayıp, bunu elleri alamayacağız.
Ne satan razı ne alan razı. Allah sonunu iyi eder. Yani elektrikle ilgili yani yüzde yirmi beşlik zaten yüzde yüzde yüz elli zam yapmış. Yüzde yirmi beş indirim yapmış. Bu çok bir şey değiştirmez yani.
Vallahi çok güzel olur. Memnun oluruz. Şu anda elektrik parası ödeyemiyoruz inan. Şimdilik yeter. Bunu yapsınlar. Bunu bir görelim. Ondan sonra yine bakarız inşallah. Bu ay eskiden yüz milyon geliyordu. Mesela bir dükkan olarak ben eski üç yüz lira geldi. Yüzde iki yüz arttı. Eskiden yüz lira geliyordu dükkana. Şimdi iki yüz geliyor. üç yüz geliyor. Ya yüzde yirmi beş indirim olsa belki iki yüz gelir. Daha iyi olur.
Valla gelse çok iyi olur. Daha önce faturalarımız mesela üç yüz dört yüz lira geliyordu. Şu an bin iki yüz bin beş yüz arasında geliyor. Yani indirim olursa daha iyi olur. İndirim olmazsa esnaf rezil olur. Çünkü elektrik faturaları çok yüksek geliyor. Yani indirim bekliyoruz. İnşallah devletimiz bu konuda gerekeni yapacaktır. Yeterli değil ama hiç yoktan iyidir. Ödüyoruz ama ödemeyen esnaflar da var tabii. Her esnafı bir tutmamak lazım. Yani inşallah daha da indirim yaparlar diye düşünüyoruz.
Yani gelmesi bizim için iyidir. Daha yani yüzde yirmi beş yine azdır. Daha yüzde elli gelse. Yani gördüğünüz gibi bu kaç aydır yüzde yüz elli iki yüz zam geldi. Yani yüzde yirmi beşi gene gelmesi bizim için iyi olur. İnşallah olur da. Yani bazıları var, adamlar ekmeği bulamıyor. O nasıl nasıl ödeyeceğini ben şaşırıyorum yani. Bu ay yedi yüz milyon geldi. Daha bekliyoruz. Bakayım iki üç güne bir hafta yine gelecek.